Tekrar merhabalar. Bu videomda da size Almanya'da şehir seçmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Bu neden önemli diye bakacak olursak aslında öncelikle 6 aylık iş arama vizesi almak isteyenler için çok önemli. Çünkü zaten orada bir motivasyon mektubu yazıyorsunuz ve orada sizin kararlarınızı da görmek için ne yapıyorlar? İstiyorlar. Yani siz hangi şehre gideceksiniz? O şehirdeki iş olanaklarını araştırdınız mı? O mektupta bundan bahsediyorsunuz. Zaten öncelikle bu önemli. Peki bu şehri seçmek neden önemli? Zaten göç etmek zor. Bütün düzeninizi değiştirmiş oluyorsunuz. Bütün yaşam şeklinizi değiştirmiş oluyorsunuz. Belki bunu daha iyi koşullar için yapıyorsunuz. Ama kendi isteklerinizi göz önünde bulundurmanız bence bir numaralı önem taşıyor. Bu çok önemli. Biz nasıl yaptık? Bundan bahsedeceğim bu videoda. Öncelikle bence kendinize bir liste yapmalısınız. Yani sizin öncelikleriniz neler? Tabii bunu ailecek yapmalısınız. Öncelikleriniz neler? Nerede yaşamak istiyorsunuz? Siz küçük bir kasabada mutlu olur musunuz? Bir tane marketi olan ya da bazen markete çok uzakta olan ve haftada bir gidebileceğiniz. Ya da siz hayır ben burada yaşayamam. Ben kalabalık bir yerde yaşamak istiyorum. Ben şehirde yaşamak istiyorum. Canlı yaşamak istiyorum diyebilirsiniz. Biz bundan yana kullanmıştık şansımızı. Ama tabii her zaman da siz öyle bir plan yapıyorsunuz ama her şey öyle de işlemiyor. Ama en önemlisi kendinize uygunluk bence. Çünkü gidip depresyona giren insanlar da oluyor bu sebeple. Zaten bizden daha sakin bir halk olacağını düşünürsek, bir de uyumlu olmayan bir şehir seçersek daha da problem haline dönüşebilir bu göç etmek. En önemlisi ne dedik? Kendinize uygunluğu belirleyin. Bu ilk olsun. Sonra bence bu da çok önemli. Bu yüzden de mutsuz olan bir grup insan var. Türk yoğunluğu. Yani sizin için bu önemli mi? Siz Almanya'ya göç etmek istiyorsunuz ama yine Türk bir çevre edinmek istiyorsunuz. Yoksa gerçekten ben bu ülkenin koşullarını öğrenmek istiyorum, dilini öğrenmek istiyorum diyorsunuz. O zaman Türk yoğunluğunun olmayan bir şehre ya da gittiğiniz şehirdeki o semte taşınmamalısınız bence. Çünkü o zaman ne oluyor? Yani tabii ki zaten kolay alışmak çok mümkün. Türklerle hayatınızı devam ettirebiliyorsunuz. Almanca öğrenmenize gerek kalmıyor. Birçok kuralı zaten o semtte Türkiye'de gibi yaşamaya devam edebiliyorsunuz. Yani bence burada da mutlu olmak için ikinci araştırmanız bu yönde olmalı. Yani siz Türkiye'den Almanya'ya taşınıyorsunuz ama Türklerle birlikte mi yaşamak istiyorsunuz? Yoksa biraz kültürün içine girmek için daha az bizim yoğun olduğumuz bölgelerde mi yaşamak istiyorsunuz? Bu da önemli. Sonra tabii ki şimdi siz kendinize göre bakın, Belki mesela biz Berlin'i çok seviyorduk. Evet, büyük şehir çok güzel ve gitmişliğimiz vardı. Ayrıca çok yakın arkadaşlarımız oturuyordu. Bizim için çok kolay olacağını düşünmüştük. Ama ne oldu? <laughs> Yiğit'in iş alanına uygun sektör yoktu. Yani bunu araştırırken tabii biraz da gerçekçi olmak gerekiyor. Evet, ben oraya gitmek istiyorum deyip hani aslında orada da size uygun iş yoksa bir anlamı da olmuyor. Onun için biraz araştırırken belki önce işin uygun olan şehirlerin çıkarılması gerekiyor. Ondan sonra bu şehirler içinden hangisi daha uygun olur sizin aile yapınıza, kişisel yapınıza, buna bakabilirsiniz. Sonra dediğim gibi belki yakın arkadaşınız ya da aile dostunuz olabilir. Kolay yaşayacağınıza inanıyorsunuzdur. Orası olabilir. Çünkü tabii ki düzen farklı. Bir doktora gitmek bile <laughs> gerçekten zor olabiliyor. Onun için tanıdık olması sizin için önemli olabilir. Belki bu avantaj olabilir. Bunu da listenize ekleyin. Ve bence en önemlisi, şimdi hiç gitmemiş olabilir, orada yaşamak istiyor olabilirsiniz. Ama bir de çoğunluk olarak gördüğüm öğrencilik zamanında gidenler ya da seyahat için gidenler var. Ve o şekilde Almanya'dan hoşlanan ve yaşamak isteyen insanlar var. Biz de bu grubun içindeyiz mesela. Daha önce yaşamış olduğunuz, görmüş olduğunuz bir şehri seçmek de bence hayatınızı kolaylaştıracak, özellikle ilk aşamada. Çünkü oradaki düzeni biliyorsunuz. Oradaki yani baktığınızda haritaya bile bakıp aa burası şurasıymış demek bile bence lüks gerçekten. Marketi biliyorsunuz. Market nerede? Aa şurada, şu tarafta oturursam oradaki markete gidebilirim diye düşünmek bile gerçekten en başta insana güven veriyor bence. Ya da siz diyebilirsiniz ki ben yok, sıfırdan başlamak istiyorum. Bu hoşuma gidiyor. Bu da bir tercih. Ama bence bu dedim ya liste yapabilirsiniz diye. Bu da listenizin bir yerinde olmalı. Yani siz daha önce yaşadığınız bir şehir var orada. Onu mu tercih etmek istiyorsunuz yoksa hayır ben sıfırdan başlamak istiyorum, yeniden öğrenmek istiyorum mu diyorsunuz? Bunu da yazarak bence listenizi gözden geçirebilirsiniz. En son olarak tabii ki siz yazdınız bunların hepsini ya da kafanızda planladınız. Ama dediğim gibi en önemlisi iş sektörünüz. Yani sizin iş sektörünüz hangi şehirde en yoğun? Çünkü mesela bir tane iş buldunuz, gittiniz. Yani hoşunuza gitmedi, ayrılmak istediniz. Bütün düzeni baştan değiştirmeniz gerekebilir. Eğer o şehirde, o sektörde yeterince iş yoksa tekrar baştan başlayabilirsiniz sürece ve bence bu daha zor olabilir. Yani en azından orada siz gittiniz, iş buldunuz ve gittiniz ama hoşunuza gitmedi. Kolay iş değiştirebileceğiniz bir yer olması bence bu anlamda çok önemli. Hem kendinizi güvende hissedersiniz hem de hoşunuza gitmediğinde Yani eviniz değişmeyecek, yurdunuz değişmeyecek en azından. Sadece işinizi değiştireceksiniz. Ama öbür türlü ne olacak? Baştan taşınmanız gerekebilir başka bir şehirde iş aramanız gerekirse. Bunların hepsi hem bence gözle büyütülen şeyler, hem zaman kaybı hem de nakit kaybı. O yüzden öncelikle vize için, yani 6 aylık iş arama vizesi için hangi şehri istediğinizi, yani bu tabii ki sadece turistik yerler olarak düşünmemek gerekiyor. En başta gerçekten bunlar cezbedici ama uzun vadede gerçekten sizi rahat ettirebilecek, pahalı olmayacak ve rahat yaşanabilecek ve özellikle sizin konfor alanınızda nasıl hissedeceğiniz önemli bence. Buna göre seçim yaparsanız bence göç etmek daha kolay olabilir. Herkese iyi şanslar.